Merhaba sevgili seyirciler. Ben Tarık ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dünyanın en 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 iyi olan Tayfun Yılmaz Mine'ni izleyerek gülmeme challenge yapacağız. Sırıtmak var ama gülmek yok. İsterseniz hemen başlayalım. şimdi Tayfun Yılmaz'ın Instagram sayfasına girdik. Zaten biliyorsunuz Vine battıktan sonra hepsi Instagram'a girdi. Şimdi Tayfun Yılmaz'ın son attığı videodan hemen başlayalım. Selamun Aleyküm Tamam teslim olayım ama bir şartım var. Eğer beni öldürürseniz cenazemde Tarkan'ın cukla şarkısını çalar mısınız acaba? Ha bu arada kanka dükkanın açık kalmış ama pek bir mal varlığın yok. <laughs> lan, o, lan o iki dakika konuşmaya gelmiyor be. İki dakika konuşmaya gelmiyor. Tamam lan. Mahmut Tunca şova hoş geldiniz. La le lo si do. Bu sana girsin. Oç. <laughs> Yemin ediyorum koydum çocuğu. <laughs> Ananı Dün akşam Brazzers'te izlemiştim Kola bak amına koyayım Keran'ın tatlısına döndü Ağzına sıçtım oğlum seni Okuduğun Mektebin Amına koyayım Oç Selamünaleyküm Tamam buna biraz güldük Buna güldük Ama tam olarak güldük mü Sayılmaz ee, Pardon Oturabilir miyim ee, Başka yer yok da Abi canım ne demek? Buyur otur. <laughs> Teşekkür ederim. Ben Ron Weasley. Ben de Harry Potter. Ha? Harry Potter mı? Hani şu anında şeyiz olan. Hmm. Ne izi? Tedaş. Ha. <laughs> Vay baba kemum. <laughs> Bir şey lazım mı çocuklar? Gerek yok. ben evden getirdim. <laughs> Sen biz oradan iki tane tavuk döner versene ya. Bu fakir için parası yok galiba. Al. Al sikti ya. Şu çok komikti. Alnında güç işareti var ya. Alnında tedaş olan mı? Frodo sana bu Yusuf'un hikayesini daha önce hiç anlattın mı lan? Anlattıysan bir de anlatmayacağım söyle. Yok bak daha hiç anlatmadım. Zamanın birinde Adana diye bir yer varmış. Çok acayip bir yermiş. Adamlar güneşe büyü atıyormuş lan. G güneşe büyü mü atıyorlarmış? Aynen. Diyorum ya çok acayip bir yermiş. Sonra büyücünün biri bir yussuk yapmaya karar vermiş. Tek bir yussuk. Bütün Adana'lara hükmetecek. Frodo sağ bu yussuk hikayesini daha önce hiç anlattın mı lan? Anlattıysan bir daha... O kadar gülmedim ben buna. Ama öbürlerinde güldük diye sayılmaz ha. Şu sanırım şeyde ATV'de yayınlamışlardı bunu. Fetullah terör Örgütü'nün çöplere bıraktıkları arasında ilginç notlar da var. İşte bir defterin arasında sanki darbenin bir şifresi var gibi üzerinde hileler yazıyor ama sağlık ve silah, silah hava durumu, helikopter, motor ve silah gibi yine darbede kullanılan, darbe girişiminde kullanılan çok şey de bu notlar arasında yer alıyor. Tayyip Erdoğan hepsini temizleyen Allah nasip eder. Adam var çok iyiydi ya. Çok iyiydi. E, e, bir şey oldu mu lan? Saçma sapan cümlelerden Hayatımı mahveden gülmeler Ne bakıyorsun kalksana sen kimsin? Ha, röportaj için gelmiştim ben. Gazeteciyim yani sizinle röportaj yapmak için gelmiştim. Kırbaç mı satıyorsun sen? Yok röportaj için. Kırbaç satmıyorsan burayı terk et istemiyorum. <laughs> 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 Mahmut bırakma beni Mahmut ne olursun. Ben ne istersem yaparım. Ne olur bırakma beni ne olur. <laughs> Lan bırak beni ruh hastası. Kangurusun sen ne yapayım ben seni? Mahmut kanguru deme oğlum lazım olur. Bak bırakma beni ne olur bak. Kendine numaralarını bilmiyorsun sen ne olur bir dur ya. Ya bir git işine manyak hayvan. Mahmut bir dur bak bak ne diyeceğim bak bak. Ne var ne ha söyle. Seni sevmek ölümse, koyun kurtarmak ölümse. <laughs> lan nereye gidiyorum? Komikti. Mehmut. <laughs> Gitme lan. Mehmut. Bırakma beni Mehmut. Güzeldi bu. Ya adam ne güzel parti yapmış. Ya. Ortalık karı kız kaynıyor yemin ediyorum. <gülüyor> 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 Hazır sizi yakalamışken bir soru sorabilir miyim acaba? He he hey. he. E, ta, tabii ki sorabilirsin ya rahat ol. Ne soracaksın çok merak ediyorum şu an. Gotham City'deki Batman hakkında. Memnun musunuz acaba? Eee... E. e Batman'ı adam ben seviyorum. Nasıl yani? Güzel derken? <laughs> e, ya güzel adam, hoş adam. Boyu uzun. Seviyorum ben kendisini. Ne bileyim. Yol yaptı. Sonra ne bileyim. E, üçüncü köprü yaptı. Fırt fırt geçiyor Fergun. Yani hoş şeyler bunlar değil mi? Mesela ki Batman olmasa başkaları olsa daha mı iyi olacağını zannediyorum. Neyini beğenmiyorum? Çok seviyorum yani. Batman'in pelerinin tozu yok. <laughs> hmm, da, anlayamıyorum. Bu sevginin kaynağı nereden geliyor? Ya ama iki saattir anlatıyorum. Neyini anlamıyorum acaba? Ya, ben seviyorum onu diyor. ıstırırım yalarım bile onu. Ya adam ne güzel parti. Bak boşuna oruç falan tutup kendini acı bırakma. Sıçılmış kişi olduğun için sana farz değil oruç. Eh, zaten 30 kilo falansın. Ölüp kalacaksın ama. <laughs> Ulan niye beni rahat bırakmıyor? Sarı pipi. Daha. Asıl senin gibi sarı pipilere farz değil oruç. Sikik. Özgüven yapmış. Oh. <laughs> O. Ya abi ya ben tüm challenge'larda yenilecek miyim ya? Arkadaş bu nasıl iş ya? Meymor aynı kadar yürüyecektim Meymor. Akşam bize gelsin de bir şeyler yaparız bir şeyler içeriz sen normal mi? Hı hı. Oo baby ne da da güzel teklif çok mantıklı teklif ha. <gülüyor> <gülüyor> Mübarek <gülüyor> haydi. Hoşçakalın be. Meymor aynı kadar yarışıklı. Abi çok iyi ya. He aç artık şunu da içinde ne varmış görelim la. He. Açayım mı lan ne diyorsunuz he? Hı? Evet. Duyamadım. Evet. Ne fakat. Bismillah. Allah, Allah belanı. <laughs> Kapan artık ama. <laughs> Elin ayağına sokayım hey. He, he aç artık şunu, şunu da içinde <laughs> ne varmış. Abi nerede gerçekten aklın akıllarına geliyor ya. Gerçekten nerede akıllarına geliyor? Biz çalışanlar olarak bedava ekmek, bedava yatak, bedava su ve bedava elektrik istiyoruz. Eğer isteklerimiz yerine getirilmezse grev yapacağımızı bildiririz. Sevgilerle Genel Ev İşçileri Sendikası Başkanı Rıza Kocabaşak. Eh, mektup burada bitiyor. Ne yapacak Heter Durum ciddi görünüyor vallahi. Genel Ev İşçileri diyor. Eğer bunlar grev yaparsa halk bizi ne yapar biliyor mu? Duvardan duvara vururlar. Seks yaparlar bizimle. Türkleri Almanya'yı almakla büyük hata etti. Adamlar çok sevişiyor. Bizim kızları görüyor. Kızlar bize patlıyor. Krev yapacaklarmış. Genel sendikası başkanı Rıza Koca başlamış. Başşamı yesin o beni. Bir daha var, elektrik istiyorum diye. Ne yapayım? Götüme tarafımı takayım bir yaştan sonra. Yemin ediyorum bıktım lan. Herkes ayrı bir gerizekalı. Uykada seks yapmayı yasaklıyorum. Hadi bakalım şimdi ne bakıyacaktır. Ben hariç ama. Çünkü ben koskoca führedim ulan. Biz çalışanlar olarak bedava... <laughs> Götüm etrafımda. <laughs> Tatbul adamı öldürme bak büyük gün atın. Oh. Kim konuşuyor buna koyayım ya? He? Ben konuşurum tabii ki de Allah'ın belası. Ne istiyorsun lan gene? Adamı öldürme diyorum geri zekalı sana. Sen şimdi bu adamı öldüreceksin. Öbür tarafta cehennemde zebanlar götünde kan alacak la. Öyle insan öldürülür mü amına koyup kafayı mı yedir la? Oğlum sen nereden çıktın lan? E benim am neyse onu karıştırma şimdi bak. Bırak bu adamı öldürme gel benimle eksmen ol eksmen iyidir. Kaçak sigara satarik la. He kaçak sigara mantıklı aslında bayağı para var diyorlar. Valla bok gibi para var. Hele şimdi bir de sigara yazam geldi mi var ya deme keyfimize. Bu <laughs> bu. Ula hayvan. Sabahtan beri kafamı siktir lan bidi bidi. Ne var amına koyayım? Öldürdüm al. Niye tatip oğlum musun lan? Sen sabahtan beri vaz veriyorsun bana burada. Sikik. Ha bu arada bu oç ölmeyi hak ediyordu zaten. Benim karıya pandik atmış. Ne yapaydım? Besleyemeydim bana koyayım. Sen gördüğüm en büyük oç sen. <gülüyor> <gülüyor> tamam tamam sağ ol. Ha bu arada bu arkadaki kim lan sarı sarı? Küçük yuba falan mı? Tatip oğlum. Adamı sana sevgilim yok param yok dersler bok gibi gidiyor yemin ediyorum bir tane asa alıp üstüne oturacağım şimdi asanı ver üstüne oturacağım hemen her iyice bunalıma girmiş bir şeyler yapmamız lazım bu doğru söylüyorsun asa alıp üstüne oturacağım şimdi ne diyorsun be ya? mezava mı götüreceksin kızım ne olacak bir kere öpse aha çift bak hele. ne yapıyorsunuz lan burada gelirken ormanda sizin sıçılmış kişiyi gördük asanın üstüne oturmuş bekliyor öyle ne biçim arkadaşsın <laughs> Ağzının üstüne oturmuş. için. Buradan gidip bir yardım etsenize. <laughs> Malfoy bir çık git ya. Sen lan <laughs> avuç. Seninle mi konuşuyorum ben? Sokul. <laughs> Gelir ki ormanda de gördük ve ağzının üstüne oturmuştu. Harry Potter! Senin akıllı ben hamile. Ağzına sıçtığım onun çocuğu. Seni nasıl yaparsın lan bunu? Nasıl yaparsın utanmadın mı hiç? Ne yaptım hocam? Öğretmenler masasına sıçmışsın. Vallahi lan hocam. <laughs> bir dilim inanmayın siz bu dört kozi. Herkes görmüş sıçtığını. Arkadaşlar ispiyonladı bizi. He bir de osura osura sıçmış. Ne <laughs> biçim öğrenci yetiştiriyor nasıl bu okulda? Lan bir siktir git biz bir de çocuğa gitme sana üstüne sıç diye. Ya <laughs> bir de osura bu, osura sıç. Okuldan atılacak. Ayrıca bir ay boyunca okulun temizliğini bu piç yapacak. He. Bir de, de biri bir şey yaptığını görürsem. Eee. Eee. Bizzat beni hazır atacağım sen duydun mu lan? Dört koş. Çok pis bakıyorlar siktir zaten bari. Neyin tribünü atıyorsun oğlum? Az daha okuldan atılıyormuşsun. <laughs> ee, ne olmuş? Ayrıca ben sıçmadım ki sen ne biliyorsun? <laughs> lan kodumunun havucu değil, tribi de atıyor oğlum. Masanın üstüne sıçtığını herkes görmüş ki. Niye yalan söylüyorsun? Lan göt! Yapsam yaptım derim değil mi? Niye yalan söyleyeyim lan? Sikin! Harry Potter! <laughs> evet sayın seyirciler bu videoyu burada bitirelim 13 dakika oldu. Evet sayın seyirciler bugünlük bizden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Tüm videolarımıza haberdar olmak için ya şuradaki, ya şuradaki abone ol tuşlarına basarsanız bize abone olabilirsiniz. Başlı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.